Petroturk T V'den herkese merhaba. Küresel Akış programıyla karşınızdayız. Ben Abdullah Paçal. Enerjide öne çıkan başlıkları ele alacağız. Hazırsanız Küresel Akış başlıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, TÜGVA tarafından düzenlenen iftara katıldı. Burada gençlere seslenen Bakan Bayraktar önemli açıklamalarda bulundu. Bayraktar, Türkiye'deki petrol üretiminin iki bin on altı yılına kıyasla üç katına çıktığını bildirerek Şırnak Gabar'daki üretimin seksen bin varile ulaştığını açıkladı. Türkiye'deki petrol ve doğalgaz aramacılığında yeni bir safhaya geçtiklerini kaydeden Bayraktar, önce Diyarbakır, sonra Trakya bölgesinde konvansiyonel olmayan petrol ve doğalgaz aramacılığına başladıklarını ifade etti. Bakan Bayraktar, ekonomide kırılganlığın nedeni olan enerjide dışa bağımlılığın çözülmesi halinde dar gelirliler, sabit gelirliler ve enflasyonla ilgili bütün sıkıntıların ortadan kaldırılacağına işaret etti. Dünyanın en büyük sekiz petrol şirketinin iki bin yirmi dörtte elde ettiği kar bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde on altı azalarak yaklaşık iki yüz on yedi virgül altmış beş milyar dolara geriledi. sekiz petrol firmasının bilançolarından derlenen verilere göre Amerikalı ExxonMobil ve Chevron'la Hollandalı Royal Dutch Shell, İngiliz B P, Fransız Total Energies, İtalyan Eni, Norveçli Equinor ve Suudi Arabistan'ın ulusal petrol şirketi Saudi Aramco'nun geçen yılki toplam karı iki bin yirmi üçe göre yaklaşık yüzde on altı düşüş gösterdi. Geçen yıl Suudi Aramco yüz altı virgül yirmi milyar dolar, ExxonMobil otuz üç virgül altmış sekiz milyar dolar, Shell yirmi üç virgül yetmiş iki milyar dolar, B P sekiz virgül doksan bir milyar dolar, Chevron on yedi virgül altmış altı milyar dolar, Eni iki virgül seksen dokuz milyar dolar, Equinor sekiz virgül seksen üç milyar dolar ve Total Energies on beş virgül yetmiş altı milyar dolar kar elde ettiğini açıkladı. Böylece iki bin yirmi üçe kıyasla Saudi Aramco yüzde on iki virgül dört, ExxonMobil yüzde altı virgül beş, Shell yüzde on altı, B P yüzde otuz üç virgül altı, Chevron yüzde on yedi virgül dört, Eni yüzde kırk dört virgül beş, Equinor yüzde yirmi beş virgül sekiz ve Total Energies yüzde yirmi altı virgül üç daha az kar bildirdi. A B D'nin ticari ham petrol stokları geçen hafta önceki haftaya göre yaklaşık bir milyon yedi yüz bin varil arttı. A B D Enerji Enformasyon İdaresi yani E I A, ülkedeki ticari ham petrol stoklarının geçen hafta yaklaşık bir milyon yedi yüz bin varil artışla dört yüz otuz yedi milyon varil seviyesine yükseldiğini açıkladı. Piyasa beklentisi stokların bu seviyede artacağı yönündeydi. Ticari ham petrol stoklarına dahil olmayan stratejik ham petrol stokları da üç yüz bin varil artarak üç yüz doksan beş milyon dokuz yüz bin varil seviyesine çıktı. Bu dönemde A B D'nin benzin stokları ise beş yüz bin varil düşüşle iki yüz kırk milyon altı yüz bin varil olarak kayıtlara geçti.
Rusya Soruşturma Komitesi'nden yapılan yazılı açıklamada Ukrayna'nın Suca'daki doğalgaz pompalama istasyonunu bombaladığı belirtildi. Kasıtlı gerçekleştirilen saldırı nedeniyle istasyonun önemli oranda zarar gördüğü bildirilen açıklamada olaya ilişkin terör eylemi kapsamında soruşturma açıldığı kaydedildi. Gazprom tarafından Ukrayna üzerinden Avrupa'ya doğalgaz akışı sağlayan Suca'da istasyondan sevkiyat bir Ocak itibarıyla durmuştu. Sovyetler Birliği döneminde inşa edilen Urengoy Pomari Uzhgorod boru hattı, Sibirya'nın batısında çıkarılan doğalgazı Avrupa'ya Ukrayna üzerinden sevk etmek üzere Rusya'nın Suca şehrine taşıyordu. Ukrayna üzerinden Slovakya'ya uzanan hat Macaristan'a da buradan sevkiyat sağlıyordu. Avrupa'ya giden Rus doğalgazının üçte birinin geçtiği Sohranivka dağıtım noktasında sevkiyatsa Ukrayna tarafından Mayıs iki bin yirmide durdurulurken gaz sevkiyatı bir Ocak'a kadar sadece Suca noktasından devam ediyordu. Allianz, küresel otomotiv sektörünü analiz ettiği yeni raporunu yayınladı. Şirketten yapılan açıklamaya göre raporda otomotiv sektörünün iki bin yirmi üçte yüzde onunun biraz üzerinde büyüdüğü, iki bin yirmi dörtte ise yüzde bir nokta yedi artış kaydettiği belirtildi. iki bin yirmi dördün otomotiv sektörünün gerçeklerle yüzleştiği bir yıl olduğu ifade edilen rapora göre iki bin yirmi beşte sektörün bazı konuları önceliklendirmesi gerekiyor. Düşük talebin hakim olduğu pazarda zorlu kredi şartları ve yüksek finansman maliyetleri otomobil satışlarını olumsuz etkiledi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde yüzlerce yeni model tanıtılmasına rağmen bazı üreticilerin tüketici beklentilerini tam olarak karşılayamaması da sektördeki durgunluğa katkı sağladı. iki bin yirmi beşte küresel otomobil pazarının Çin'de yüzde dört, A B D'de ise yüzde iki nokta beş büyüme kaydetmesi beklenirken gümrük tarifelerindeki sorunların özellikle Almanya'daki otomotiv sektörünü olumsuz etkileyebileceği ve Avrupa'nın yüzde bir nokta beş büyüme tahminiyle küresel pazarın gerisinde kalabileceği öngörülüyor. Elektrikli araçlara yani E V'lere geçiş sürecinde Çin elektrifikasyona öncülük ederken iki bin yirmi dörtte E V satışlarında daralma yaşanan tek bölge Avrupa oldu. Allianz bu eğilimin yeni yönetimle birlikte iki bin yirmi beşte A B D'de de görülebileceğini değerlendiriyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Kazakistan Cumhuriyeti'nin kamu yönetim sistemini iyileştirmeye yönelik tedbirler hakkındaki kararnameyi imzaladı. Bu kararnameyle ülkede Nükleer Enerji Ajansı kuruldu. Kazakistan'da nükleer enerji endüstrisinin geliştirilmesi ve nükleer güvenliğin güçlendirilmesi amacıyla oluşturulan ajans doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak faaliyet gösterecek. Kazakistan Enerji Bakanlığı'nın uranyum madenciliği, nükleer enerji, radyasyon güvenliği, Semipalatinsk nükleer güvenlik bölgesinin işletilmesi gibi görev ve yetkileri Nükleer Enerji Ajansı'na devredecek. Ayrıca Cumhurbaşkanı Tokayev'in kararnamesiyle Enerji Bakanı Almasadam Satkaliyev görevinden alınarak Kazakistan Nükleer Enerji Ajansı Başkanlığı'na atandı.
Finlandiya'da resmi temaslarda bulunan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, A B D Başkanı Donald Trump'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasındaki telefon görüşmesinde Rusya-Ukrayna ateşkes sürecinin ele alınması değerlendirildi. Gazetecilerin sorularını video konferans yoluyla yanıtlayan Zelenski, Trump'ın henüz kendisine telefon edip Putin'le görüşmesine ilişkin bilgi vermediğini dile getirdi. Putin'le Trump'ın görüşmesinden sonra yapılan enerji altyapısına yönelik saldırıların otuz günlüğüne durdurulması teklifine ilişkin açıklamaya değinen Zelenski, Trump'tan bu teklifle ilgili detayları duymak istediğini ifade etti. Gazprom tarafından Rus muhabere standartları yani R A S doğrultusunda yayımlanan rapora göre şirket gelirleri geçen yıl iki bin yirmi üçe göre yüzde on bir virgül üç artarak altı virgül üç trilyon rubleye çıktı. Şirket iki bin yirmi dördün son çeyreğinde yedi yüz altmış yedi virgül iki milyar ruble zarar ederken iki bin yirmi dördü de bir trilyon yetmiş altı milyar ruble zararla tamamladı. Raporda yer alan değerlendirmede zararın ana nedenleri olarak Gazprom Neft şirketinin hisselerindeki düşüş ve ertelenmiş gelir vergisi giderlerindeki artışa işaret edildi. Çin ve iç pazara yönelik doğalgaz tedarikini artırarak yaptırımlar nedeniyle Avrupa'da yaşadığı gelir kaybını telafi etmek isteyen Gazprom, aynı zamanda sıvılaştırılmış doğalgaz yani L N G yatırımlarını da artırıyor. Şirketin uluslararası finansal raporlama standartlarına göre finansal sonuç raporunu Nisan'da yayımlaması bekleniyor. Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Szijjártó, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bakanlıktaki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Bakan Fidan'la yaptığı iki saatlik görüşmenin Türkiye-Macaristan UEFA Uluslar Ligi playoff maçının uzaması gibi olduğunu kaydeden Szijjártó, bu sürenin iki ülke arasındaki stratejik ortaklığı, ittifakı ve dostluğu gösterdiğini söyledi. Enerji işbirliği konusuna da değinen Szijjártó, Macaristan'ın enerji güvenliği Türkiye'siz mümkün değildir. Macaristan'ın enerji güvenliğinde güvenilir bir ortağı olduğu için Türkiye'ye minnettarız. yedi virgül altı milyar metreküplük gaz Türk akım üzerinden Macaristan'a ulaştı. Bu yıl her gün yirmi milyon metreküplük miktarı aştık ifadelerini kullandı. Ve bu haberle küresel akışın sonuna geldik. Programımızla ilgili görüş ve önerilerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve Petroturk T V'ye abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.